Merhaba arkadaşlar. Bazı yorumlar görüyorum. Eee, bu yorumlarda öğrencilerimiz şunu diyor: Hocam ben okula gitmesem işte bu sene af gelir mi filan diyor. Bu konuyla alakalı biraz konuşmak istiyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi ilkokuldan son sınıfa kadar fark etmez. Yani zaten ilkokul öğrencileri hadi okula gidiyor ama ortaokul ve lise öğrencilerinden yorumlar görüyorum. İşte abi, e, af mı gelecek? Ben okula gitmesem işte kalır mıyım vesaire. Arkadaşlar, af gelecek ile ilgili resmi bir açıklama şu anda söz konusu değil ve herhangi bir açıklama da yok. Eğer ki af gelme gibi bir durum olursa zaten şu an açıklanmaz. Okulun son iki haftası açıklanır. Yani bu sene olduğu gibi yine okulun son iki haftası, bir buçuk haftası açıklanır. O yüzden herhangi bir şekilde af gelme durumu olabilir. Neden olmasın? Geçen sene on ikilere geldi. Bu sene de olabilir mi on ikilere? Olabilir. Peki dokuzlara olur mu? onlara olur mu? on birlere olur mu? Yani bu öğrencilere olma ihtimali düşük. Onu söyleyelim, epeyce düşük. on ikinci sınıflara af gelebilir. Ama onun dışında diğer öğrencilerimizin okula gitmesi gerekiyor ki on ikinci sınıfların dahi okula gitmesi gerekiyor. Çünkü on ikinci sınıflara bile af gelmezse ne olacak? Öğrencinin bütün senesi boşa gidecek ve boşu boşuna sınıfta kalmış olacak. O yüzden yani son iki hafta kala filan, e, okulların bitimine af açıklaması gelmeden hiç kimse okula gitmemezlik yapmamasın. Çünkü aksi takdirde bunu yapanlar geçen sene çok sınıfta kaldı. O yüzden geçen sene sınıfta kalan öğrenci sayısı çok. O yüzden bu sene bu hataya düşmeyin. Okullarınıza gidin, devamsızlıklarınızı arttırmayın. Herhangi bir süreçte de rapor alın, izin alın ve bu şekilde, e, idare etmeye çalışın. Sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.